Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Metal Hellsinger'ı konuşacağız. Kendisi iki bin yirmi iki yılının son dönemlerinde çıkmış olan çok keyifli bir arcade F P S oyunu. Tabi belli başlı ilginç noktaları da var. Onlardan detaylıca bahsedeceğiz. Aslına bakarsanız çıktığı dönemde biz oyunu konuşmuştuk. Kanalda misafir etmiştik. Sağ olsun yapımcı P C portunun kodunu da yollamış. Hazır P C'de de denemişken tekrardan bu oyunu gündeme getirmek istiyorum. Çünkü benim şahsen çok sevdiğim bir oyun oldu kendisi. Hatırlarsanız iki bin yirmi üç yılının başında, yani Metal Hellsinger'ın çıkışından birkaç ay sonra kadar Hi-Fi Rush çıkış yaptı ve çok beğenildi. Hi-Fi Rush da bir hack and slash ritim oyunuydu hatırlarsanız. İşte benim o dönemde çok büyük bir keyifle oynadığım bir diğer ritim oyunuysa Metal Hellsinger'dı. Hatta Metal Hellsinger'ın Hi-Fi Rush'ın yanında hiç konuşulmadığını görmek beni birazcık üzmüştü. Evet, sürprizi ufaktan bozdum. Metal Hellsinger bir arcade F P S ritim oyunu. Uzaktan baktığınızda her zaman olduğu gibi bir Quake Doom havası alıyorsunuz ancak ekranın ortasında bir ritim sayacı göreceksinizdir. İşte bu gördüğünüz sayaç sizin kulaklarınızda yankılanan müziğin ritmi olacaktır ve bu oyunda yapmanız gereken şey saldırılarınızı, attığınız mermileri diyeyim veya doğru ritim içerisinde düşmana karşı kullanmak. İşte Metal Hellsinger'ın bizlere sunduğu ritim oyunu bu şekilde. Çok büyük bir keyif alarak oynamıştım zamanında, tekrardan sizlere birazcık daha övmek istedim. Normalde aslında böyle bir gameplay videosu hazırlamak istedim sizlere, işte kameramla falan karşınıza çıkıp oynayacaktım ancak şöyle bir durum var. Bu oyunu birazcık odaklanarak oynamanız gerekiyor çünkü sürekli elinizde bir silah var. Her zamanki gibi bir arcade F P S aksiyonu içerisindesiniz ancak sürekli müziği dinlemeniz gerekiyor. Doğru zamanda hamle yapmanız gerekiyor. Ha, doğru zamanda hamle yapmasanız da düşmanlarınıza saldırabiliyorsunuz ancak doğru ritim içerisinde saldırırsanız düşmanlarınıza çok daha hasar vurabiliyorsunuz ve oyun içine çok daha kapılıyorsunuz. E, haliyle konuşarak <laughs> oynayamayacağım için böyle bir videoyla karşınıza çıkmak istedim. Metal Hellsinger arcade F P S mekaniklerini böyle bir ritim oynanışıyla o kadar güzel birleştirmiş ki oynarken çok ama çok keyif alıyorsunuz. Ha, bu ritim özelliğini oyundan çıkardığınızda elinizde çok fazla bir şey kalmıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, herhangi bir arcade F P S oyunu olarak çok da başarılı değil. Evet, mekanikler güzel, grafikler güzel, bu, bu konuda bir derdim yok ancak örneğin harita tasarımı çok zayıf. Normalde biliyorsunuz Doom'da vesaire bu tarz arcade shooter'larda böyle harita biraz karmaşık olur. Kapıları açmak için keycard, anahtar ararsınız. Bu oyunda öyle bir şey yok. Çok lineer. Bölümler de oldukça kısa. Bu nedenden dolayı da aynı yerlerde takılıp aynı düşmanlarla savaşıyorsunuz. Düşman çeşitliliği fena değil ama yine de oyunun sunduğu içerik konusunda çok başarılı değil. Bu tarz bazı eksik konulara ev sahipliği yapıyor ancak temel oynanışa baktığımızda bu oynanış mekaniklerini bu şekilde bir ritim oynanışıyla birleştirince çok ama çok keyifli bir oyun ortaya çıkıyor. Eğer ki metal müzik seviyorsanız, müzikle ilgiliyseniz veya ki müzik kulağınız varsa bu oyunda çok ama çok keyif alacaksınız. Ha, ben metal müzikle çok ilgili değilim. O kadar müzik kulağım yok ama yine de bu tarz ritim oyunlarından keyif alıyorum diyorsanız benim gibi, ben de hani o kadar hayran değilimdir metal müziğin. Müzik kulağım da çok yoktur. Ama arcade F P S seviyorum. Birazcık da farklı tatları olan bir arcade F P S denemek istiyorum diyorsanız Metal Hellsinger'ı kesinlikle sizlere çok öneriyorum. Bunca yıldan sonra bile. Özellikle son iki üç yılda biliyorsunuz bu arcade F P S'ler tekrardan şöyle bir patladı. Çok fazla arcade F P S görüyor olduk ve hepsi birbirine benziyor genelde. Aralarında kesinlikle iyi örnekler var ve Metal Hellsinger'da hem iyi örneklerden biri hem de farklı bir şeyler sunmaya çalışan örneklerden biri diyeyim. Hem keyifli bir oynanış hem de ritim oynanışını birleştirerek oldukça keyifli bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ha, ben hiç ritim oyunlarını sevmiyorum diyorsanız maalesef evet, Bir noktaya kadar size hitap etmeyebilir ama ben kesinlikle denemenizi öneriyorum. Özellikle indirimlerde vesaire üç beş dolara düşüyor. Göz atmanızı öneririm. Dediğim gibi içerik konusunda biraz sıkıntı çekiyor. Oyun çok uzun değil. En kötü üç dört saat içerisinde oyunu bitirebiliyorsunuz. Hikaye konusunda herhangi bir şey size vaat etmiyor. Bir intikam hikayesi var ortada ama çok fazla hikaye kafa yormak istemeyeceksinizdir. Boss savaşları aynı şekilde çok tatmin edici değil her ne kadar bulunsalar da oyunda. Yine de temel mekanikler bir şekilde sizleri oyunda tutmayı başarıyor ve özellikle böyle kafa dağıtmak için sırf keyfini oyun oynamak istiyorsanız Metal Hellsinger'dan çok keyif alacağınızdan eminim. Ekstradan oyunun çıkışında bakamadığımız belli başlı özellikler de eklenmiş bu süre zarfında. Oyunun süresini ekstradan challenge'larla vesaire uzatabilirken bir de oyuna roguelike modu da eklenmiş. Orada bayağı güzel keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Şunu da belirtmem lazım. Bu oyun öyle çok elinizi kolunuzu sallayarak oynayabileceğiniz bir oyun değil. Ne kadar ritim konusunda başarılı bile olsanız yine o arcade F P S döneminin zorluğunu taşıyor. Belli başlı noktalarda hiç anlamadığınız şekillerde ölebilirsiniz. Yani hızlı reflekslere ve iyi bir müzik kulağına, iyi bir ritim anlayışına ihtiyaç duyuyor oyun kesinlikle. Bunu da oynamadan önce aklınızın bir köşesine yazın mutlaka. Evet, Metal Hellsinger bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrardan gündeme getirmek istedim. Zaten zamanında konuştuğumuz için, şöyle bir ilk bakış attığımız için çok fazla uzatmak istemedim. Bu bir inceleme videosu falan da değil. Sizlere oyunun nasıl çalıştığını da göstererek birazcık anlatmak istedim. Zaten arka planda oyunun sesleri vesaire var biliyorsunuz. Normalde ben sesleri kapatırım bu tarz videolarda ama oyunun nasıl çalıştığını <laughs> görmeniz için duymanız da lazım. Çok tatlı müziklerle, hoş grafiklerle, iyi bir optimizasyonla diyeyim. Bilgisayarınız çok fazla zorlanmayacaktır. Belli başlı hani partiküllerin havada uçtuğu noktalar dışında zorlamayacaktır. Yeni sistemlere zaten yağ gibi akıtırsınız. Oldukça keyif alarak oynayabileceğiniz bir oyun olduğunu düşünüyorum. Metal Hellsinger'ı herkese tavsiye ediyorum. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.